Bugün Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ı bir kere daha Ankara'da, Türkiye'de ağırlamaktan e, mutluluk duyuyoruz. Ve kendisine e, bu ziyaret için, zamanlıca gerçekleştirdiği ziyaret için çok teşekkür ediyorum. Bugün e, önce baş başa, daha sonra heyetlerimizle beraber e, çok verimli toplantılar gerçekleştirdik. Samimi bir ortamda gerek ikili ilişkilerimizi, gerek Türkiye-A B ilişkilerini, e, gerekse e, bölgesel konuları ele alma fırsatımız oldu. İkili ilişkilerimiz e, pandemiye rağmen geriye gitmedi. E, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Şansölye Merkel'in arasındaki sıkı diyalog ve dostluk, aynı şekilde Heiko Maas'la bizim e, sürekli temas halinde olmamız, ilgili kurum ve bakanlıklarımızın yakın işbirliği içinde çalışması sayesinde ikili ilişkilerimiz her alanda daha iyiye gidiyor. Ve ticaret hacmimiz pandemiye rağmen e, yaklaşık otuz sekiz milyar e, dolar oldu. İhracatımızda, e, bizim ihracatımızda Almanya birinci sırada, ithalatımızda ise ikinci e, sırada. Dolayısıyla iki ülkenin ne kadar birbirine bağlı olduğunu gösteren e, bir e, örnek. E, diğer taraftan e, önümüzdeki süreçte ikili diyalog mekanizmalarımızı canlandırma konusunda bugün mutabık kaldık. JETCO toplantıları, istişare toplantıları e, ve diğer alanlardaki e, toplantıları e, gerçekleştireceğiz. E, ve e, özellikle e, değişik alanlardaki işbirliğimizi güçlendirmek için birlikte çalışmaya e, devam edeceğiz. Almanya'da yaşayan Türk toplumu aramızda güçlü bir e, bağdır. E, ve en son aşıyı bulan doktorlarımız da entegrasyon için önemli bir örnektir. Kendileriyle e, gurur duyuyoruz. E, diğer taraftan maalesef e, son yıllarda Avrupa'da artan ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve İslam düşmanlığı e, maalesef Almanya'da yaşayan Türk toplumunu da olumsuz etkiledi. Son zamanlarda camilere ve topluma yönelik bazı saldırılar oldu. Bir taraftan bunlara yönelik soruşturmaların titizlikle e, devam etmesi önemli. Diğer taraftan da bu olumsuz trendleri tersine çevirme konusunda da birlikte e, çalışmamız lazım. Eğitim alanında da keza e, bir işbirliği anlaşmasını müzakere ediyoruz. Taslak ortada ve e, bunu da bir an önce e, nihai hale getirip imzalamak istiyoruz. Turizm e, her iki ülke için de önemli bir e, sektör. Turizm deyince sadece bizim sektörümüz kazanmıyor. Almanya'da da çok güçlü bir turizm sektörü var ve e, iki bin yirmi yılında aramızdaki işbirliği sayesinde E, Almanya'dan gelen turist sayısı azaldı ama e, özellikle güvenli turizm konusunda vardığımız mutabakat bugün Heiko da teyit etti. Herkes için e, örnek olmaya başladı. Farklı ülkelerde buna benzer anlaşmaları e, e, bizimle ya da Almanya'yla veya kendi aralarında e, yapmak istiyor. Biz e, bugün Kültür ve Turizm Bakanımızdan da aldığımız bilgilerle geleceğe yönelik gerek aşılama süreci, e, günlük e, bizim iki milyon e, aşı yapma kapasitemiz var. Yaklaşık otuz beş bin merkezimizde ve aşı anlaşmalarımız konusunda da Heiko Maas'a bilgi verdim. E, ileriki süreçte bu aşılama çalışmamızı devam ettirirken güvenli turizm sertifikasyon e, programımızı da daha da genişleteceğiz. Yani Türkiye'de yabancı turist ağırlayan her işletme bu sürece, bu sertifikasyona e, tabi olacak. Ayrıca rakamlarla ilgili gelişmeler de ortada ve aldığımız tedbirler sayesinde bu rakamları Mart ayında, yani turizm sezonu başlamadan önce e, minimum düzeye e, düşüreceğiz. Biz o gün de hazırdık, bugün de hazırız ve o nedenle on bir Ocak'ta açık davetimizi yaptık ve aynı gün istikşafi görüşmelerin yeniden başlaması konusunda tarihini birlikte belirlemiş olduk. Ee, önümüzdeki süreçte de bu olumlu havayı devam ettirmek istiyoruz. Ama maalesef Yunanistan bu süreçte de provokasyonlarına devam ediyor. Ee, silahtan arındırılmış adaların statüsünü ihlal edecek adımlar atıyor. Sürekli askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Navtex ilan ediyor, orada hiçbir şey yapmıyor. Aynı şekilde biraz önce başka bir soruda da gördük, Başpiskopos'un bir açıklaması oldu. Tüm bunların amacını biz biliyoruz. Yani Türkiye'yi provoke edip karşılıklı adımlar atacağız. Avrupa Birliği'ne dönecekler. Bak Türkiye gördüğünüz gibi işte olumsuz adımlarına devam ediyor. E yaptırım. Yani biz yaptırımlardan korkan bir ülke değiliz. A B tarafından da veya Avrupa Birliği tarafından gelecek bir yaptırımdan korksaydık daha önceki adımlarımızı atmazdık. Ama bu yaptırım ve negatif gündemle de devam etmek istemiyoruz.
İzlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.